Merhabalar, bir hafta aradan sonra yeniden karşınızdayız. Her hafta olduğu gibi yine ülkenin ifade özgürlüğü gündemini takip ederek kayıt altına almaya çalıştık. İşte bizim gözümüzden geçen haftanın özeti.
Anayasa Mahkemesi bireysel başvuru yolunun açıldığı 2012 yılı itibariyle mahkemeye yapılan bireysel başvurulara ilişkin verileri açıkladı. 265.300 başvurunun 236.662'si yani %80'ini kabul edilemez buldu. 14.204 başvuru hakkında en az bir hakkın ihlal edildiğine hükmetti. İhlal kararı verilen başvurulardan 5.658'i 2020 yılında yapıldı. Adil yargılanma ilkesinin ihlali 9103 kararla liste başı olurken 611 başvuruda ifade özgürlüğünün, 127 başvuruda toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkının ihlal edildiğine hükmedildi.
12 Eylül darbesinden bir gün sonra gözaltına alınan ve bir daha kendisinden haber alınamayan Cemil Kırbayır için süren 41 yıllık adalet arayışında Yargıtay, Ardahan Ağır Ceza Mahkemesi'nin olaya dair yeniden soruşturma açılmasını sağlayan kararını bozarak dosyayı zaman aşımından kapattı. Yargıtay, kamu görevlilerinin işlediği öldürme suçlarında zaman aşımı işlemeyeceğine ilişkin 2004 yılında yapılan anayasa değişikliğiyle darbecilere dokunulmazlık sağlayan hükmün kaldırılmasına ilişkin 2010 anayasa değişikliğinin zaman aşımına engel oluşturmayacağını savundu.
Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan, TÜİK'in yönetiminde ekonomist Veysel Ulusoy'un da bulunduğu Enflasyon Araştırmaları Grubu hakkında TÜİK kanununa muhalefet iddiasıyla suç duyurusunda bulunduğunu açıkladı. ENAG yetkilileri İstanbul Anadolu Cumhuriyet Savcılığına verdikleri savunmada kanunda belirtildiği gibi kapsam örnekleme yöntemi ve örnek hacmi, veri derleme yöntemi ve uygulama zamanını araştırma sonuçlarıyla birlikte kamuoyuna açıkladıklarını belirttiler.
Gazeteci Baransel Ağca hakkında soruşturma başlatıldı. Konuyu Twitter hesabından duyuran gazeteci, savcılık yine hakkımda soruşturma açmış. Muhtemelen yine eski bir tweet'i suç unsuru yaptıkları fakat aslında gazetecilik faaliyetini cezalandırdıkları bir soruşturmadır, dedi. Ağca son olarak şüpheli bir şekilde yaşamını yitiren ve AKP Elazığ Milletvekili Tolga Ağar tarafından öldürüldüğü iddia edilen gazeteci Yeldana Kaharman'ın otopsi raporlarını ortaya çıkarmıştı.
Türk-Alman Üniversitesi Profesör Doktor Murat Erdoğan hakkında sosyal medya hesabından paylaştığı Türkiye'nin Mısır ve Suudi Arabistan politikalarındaki değişimle ilgili ifadeleri nedeniyle idari soruşturma başlatıldığını duyurdu. Üniversite yayınladığı mesajda ifade özgürlüğünün Cumhurbaşkanı ve hükümete hakaret etme izni olmadığını ilan etti.
Mafya lideri Sedat Peker'in ifşalarını derin ilişkiler başlığıyla haber yapan Cumhuriyet Gazetesi, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun sosyal medyada hedefi oldu. Soylu, Cumhuriyet'in tarihini karanlık olarak niteledi, Türkiye'nin eski Türkiye olmadığını ileri sürdü ve hesap soracağız dedi.
Bu haftaki programımızda İnsan Hakları Derneği ve Türkiye İnsan Hakları Vakfı ile birlikte ülkede yaşanan ifade özgürlüğü ihlallerini aylık olarak kayıt altına aldığımız video konferansımıza da yer ayırdık. İşte 4 bölgeden toplanan veriler ışığında Nisan ayında yaşanan hak ihlallerinin bir özeti. İlk sırada idari yasaklar ve kolluk müdahaleleri.
Antalya'da adliye girişinde X-ray cihazından geçme zorunluluğunu protesto eden avukatlara özel güvenlik müdahale ediyor. Manisa Valiliği asılan 1 Mayıs afişlerini kaldırttırdı.
Yaşanan sorunların büyük çoğunluğu ya 1 Mayıs hemen ay sonunda olan 1 Mayıs öncesindeki basın açıklamaları ve ufak gösteriler de gerçekleşirken, bir diğeri ise Rize'de İkizdere Vadisi'ndeki taş ocağı ile ilgili engellemelere yönelik polis, jandarmanın müdahalesi sonucunda gözaltına alınanlar oldu. Veya yine geçmiş ayda karşımıza çıkan İstanbul Sözleşmesi'nden hükümetin imzasını çekmesini protesto etmek amacıyla İstanbul Sözleşmesi pankartları asmak isteyen Artvin'deki Sol Parti, Adana'daki HDP il ve ilçe binasındaki bazı afişlerin kaldırılması durumu söz konusu oldu. Çankaya'da Ankara'nın Çankaya ilçesinde 1 Mayıs afişlerinin yine toplatılması durumu söz konusu oldu.
Urfa'da adliye önünde adalet talebiyle Şenyaşar ailesinin bir nöbet eylemi söz konusu, adalet nöbeti söz konusu. Onlara karşı gözaltı ve darp olayı gerçekleşiyor. Sonrasında valilik ve kaymakamlıklarca alınan toplantı ve gösteri yasağı var. Hem Siirt, Muş, Hakkari, Mardin, Van'da 15 günlük aralıklarla.
Basın açıklamalarında 121 kişi gözaltına alındı. Engellenen etkinlik, 6 tane etkinlik engellendi. Yasaklanan etkinlik 5.
Kocaeli'nin Çayırova ilçesindeki Migros deposunda çalışan ve Depo Liman Tersane ve Deniz İşçileri Sendikası'na üye oldukları için işten çıkarılan işçiler bir takım protestolar, basın açıklamaları yaptı ve Migros Yönetim Kurulu Başkanı Tuncay Özilhan'ın İstanbul'daki Beykoz'daki villasının önünde 5, 8, 14 Nisan tarihlerinde ayrı ayrı etkinlikler yaptılar. Bu etkinliklerin basın açıklamalarının tamamında 60 kişi gözaltına alındı. 2 kişi de yaralandı. Ters kelepçe uygulamasına karşı çıkan bir kişinin kolu kırıldı. Şiddetin boyutunu göstermek açısından bunları dile getirdim. Bir diğer örnekse PTT Sen üyesin sendikasına üye olmak istedikleri için, oldukları için daha doğrusu işten çıkarılan PTT işçilerinin eylemlikleriydi. Onlar da İstanbul'da bir basın açıklaması yaptılar 15 Nisan'da. Polis müdahale etti, yine şiddet uyguladı. 8 kişiyi gözaltına aldı ama burada ilginç olan şuydu. Gözaltına alınan kişilerin telefonlarına el koyan polis görüntüleri sildi. Yani polisin müdahale yaptığı görüntüleri sildi.
O gün 170 haftadır Eğitim Sen İki Nolu Şube'nin her hafta düzenlediği oturma eylemi ve basın açıklamasını ihraçlara yönelik desteklemek için DİSK 8 Nolu Şube ve EMEP üyelerinin önü toplu halde yürüdükleri ve slogan attıkları gerekçesiyle kesilip yürümelerine izin verilmedi. HDP'nin demokratik siyaset engellenemez basın açıklaması yapmasını partisinin önünde, kapı önünde etrafını o kadar yoğun bir polis çemberi çevrilmişti ki basın bile işini yapamadı ve dolayısıyla protesto ettiler basın açıklamasını. Bu ay gözaltına alınış sırasında 1 Mayıs Kemeraltı girişinde sendikaların yapmak istediği basın açıklamalarına emek demokrasi güçlerinin gözaltına alınış sırasında aynı ABD'de olduğu gibi başına basılarak gözaltına alınan 3 kişi var ve bu sosyal medyaya da düştü.
Dersim'de Nevroz kutlamaları 1 Nisan'da Dersim'de Nevroz kutlamalarına katılarak halay çeken 35 kişiye koronavirüs tedbirleri kapsamında sosyal mesafe kuralını ihlal ettikleri gerekçesiyle idari para cezası verildi.
İskenderun Kaymakamlığı 8 Nisan itibariyle 7 gün süreyle her türlü toplantı ve gösteriyi yasakladı. 128 milyar nerede ile ilgili Cumhuriyet Halk Partisi'nin hazırladığı afişler Kastamonu'dan Bilecik'e, Niğde'den Karaman'a, Zonguldak'a kadar birçok yerde savcılık veya valilik talimatıyla kaldırılmış oldu.
İkinci başlığımız soruşturmalar ve yargılamalar.
Ömer Faruk Gergerlioğlu gözaltına alınıp cezaevine konuldu. Ayrıca birkaç gün sonra da meclisteki eylemi nedeniyle bir başka soruşturma açılmış oldu kendisine. Ordu'da yapılmak istenen hidroelektrik santraline karşı 7 yurttaşın protestosu iş ve çalışma hürriyetini ihlal iddiasıyla Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen bir dava oldu ve dava 25 Haziran 2021'e ertelendi.
Benzer bir biçimde Adana'da Halkların Demokratik Partisi İl Eş Başkanları, eski baro başkanının da olduğu 14 kişinin 2020 yılındaki kayyum atamaları ile ilgili yaptıkları protesto nedeniyle açılan dava oldu.
Tutuklu Kars Belediye Eş Başkanı Şevin Alaca'nın 6 yıl 3 ay ceza verildi. Geçen sene 2020 tarihinde, Ocak 2020 tarihinde Ulusal Birlik Çalıştayı nedeniyle o toplantıda yer alan Leyla Güven'e örgüt propagandası yapmak iddiasıyla soruşturma başlatıldı. 26 Nisan'da Diyarbakır Barosu Yönetim Kurulu'na Ermeni soykırımına ilişkin yaptığı ve soykırım ifadesi geçmemesine rağmen Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Türk milletini, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni aşağıladığı iddiasıyla soruşturma başlatıldı.
Sosyal medya hesaplarından gözaltına alınmalar bayağı yoğundu. İzmir, Balıkesir, Denizli ve Manisa'da çeşitli örgütler PKK, KCK, YPG, DHKPC, TKBML, THKPC örgütlerinin sosyal medyadan propagandalarını yaptıkları gerekçesiyle ikisi Suriye uyruklu olmak üzere 17 kişi gözaltına alındı. İstanbul Sözleşmesi ile ilgili basın açıklamasına katılan 4 İranlı mülteci 5 Nisan'da gözaltına alınmıştı. 6 Nisan'da haklarında kamu düzenini bozmak iddiasıyla sınır dışı kararı verildi.
Siyasi parti yöneticilerine yönelik Adıyaman, Dersim, Artvin hem pankart açtıkları hem de eyleme, kamusal eyleme katıldıkları için soruşturma başlatıldı. 5 Nisan tarihinde de dernek, Roza Kadın Derneği'ne polis tarafından baskın düzenlendi.
Gezi davasında zaman aşımına 15 ay kala yargılanan 40 kişiye 8 ay 10 gün ile 1 yıl 8 ay arasında değişen cezalar verildi.
Kayıtlarımıza giren diğer ihlaller de şöyle.
Diğer uygulamalar bakımından ise mecliste yine dokunulmazlığının kaldırılması talebiyle toplamda 30 milletvekili hakkında 40 civarında fezleke hazırlanmış oldu.
12 tane haber sitesine, Sözcü, Evrensel gibi birçok haber sitesine erişim engeli getirildi.
RTÜK bu süreçte ana haber bülteninde yer alan haber nedeniyle Halk TV'ye, KRT'ye ve Tele1'e idari para cezaları uygulamış oldu. Ve Emniyet Genel Müdürlüğü'nün bir genelgesi var ki bu dönemde diğer uygulamalar açısından son derece düşündürücü. Toplantı ve gösteri yürüyüşleri sırasında polisin müdahalesinin telefonla, cep telefonu kamerasıyla çekilmesine izin verilmemesi durumu ki bu zaten temel bir hakkın kullanılmasının önünde engel.
Ses ve görüntü kaydı alınmasını yasakladı bu genelgeyle.
Gerekçesi de özel hayatın gizliliği. Polislerin özellikle özel hayatının gizliliğini kastetti. Şimdi kamu görevi yapan birisinin hele de denetlenmesi gereken kolluk güçleri olduğu çerçevede özel hayatın gizliliği diye bir şeyden söz edilemez.
Genelde de savcılıklar gözaltılarda şiddete uğrayanlar için görüntü <clears throat> ve kanıt istiyorlar. Kanıt, böylece kanıtın önünde büyük bir engel oluşmuş oldu.
Son olarak da Nisan ayının genel bir değerlendirmesine bakalım.
Birkaç olayı öne çıkararak ayı değerlendirmek istiyorum. Bunlardan ilki Nisan ayı boyunca işçi ve emekçilerin yaptığı basın açıklaması ve protestolara yönelik kolluk güçlerinin şiddet kullanarak müdahaleleri ön plana çıktı. Söz konusu kolluk müdahaleleri de çoğunlukla sendikal örgütlenme yaptıkları için işten atılan işçilerin eylem ve direnişlerine yönelik oldu. Böylelikle ifade, toplanma ve örgütlenme özgürlükleriyle birlikte işkence ve diğer kötü muamele yasağı zincirleme bir şekilde ihlal edilmiş oldu. Polis özellikle barışçıl toplantı ve gösterilere yönelik orantısız, kural dışı ve denetim dışı bir zor şiddet uyguluyor. Ama tabii ki bu genelgenin temel amacı özellikle barışçıl gösterilere yönelik kolluk müdahalesi sırasında, o keyfi, yasa dışı, hukuk dışı müdahaleler sırasında başta işkence ve kötü muamele olmak üzere işlenen suçların üstünün örtülmesi ve görünmez kılması amaçlanıyor. Nitekim bunu yoğun bir şekilde de Nisan'ın sonunda 1 Mayıs etkinliklerinde de yaptıklarını, uyguladıklarını, hayata geçirdiklerini gördük. Özellikle Nisan ayında bilhassa da 15-20 Nisan tarihleri arasında 1 Mayıs gününü de kapsayacak şekilde 8 il ve 2 ilçede valilik yasakları gerçekleşti. Her türlü eylem ve etkinliği yasaklayan 15 günle bir ay süre içerisinde gerçekleşen yasaklardı. Değerlendirmeyi Van'la kapatmak istiyorum. Van Valiliği 17 Mayıs 2021 tarihinde yine il genelinde gösteri yürüyüşü ve açık hava toplantıları başta olmak üzere her türlü eylem ve etkinliği 15 gün süreyle yasakladı. Böylelikle 21 Kasım 2016 tarihinden bu yana kesintisiz bir şekilde uygulanan eylem ve etkinlik yasağı 1624 güne uzatılmış oldu.
Böylece bir programın daha sonuna geliyoruz. Buraya sığdıramadığımız haftanın tüm ifade özgürlüğü gelişmelerine internet sitemizden erişebilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.